Şimdi bir haber var. Bir haberi okuyorum hemen hızlıca. Zonguldak, e, Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde hırsızlık suçlamasıyla tutuklanan mahkum cezaevine teslimat öncesi hastanede rapor alındığı sırada jandarmanın elinden kaçarak kayıplara karıştı.
Ahmet. Ahmet kaçtı A- Esra Hanım.
Bakın çok ağır bir suç. Ahmet, hatırlıyor musun bu haberi?
Evet.
Hırsızlık yaptı.
Eğer konuşmak istiyorsanız buyurun dışarıda konuşun. Siz de konuşmak istiyorsanız dışarıda konuşun. Şimdi evet. Ee, Ahmet, bu haberi hatırlıyorsun. Ne zaman bu?
Gülşah'ın annesi bize bu işi yaptırdığı gün işte.
Ha, tamam, bravo.
Yalan.
Kapatacağım.
Jandarmanın elinden de mi o kaçtı? Yakalanmışsın, suçu işledin, yakalandın.
Tamam kaçtım.
Jandarmanın elinden de Gülşah'ın annesi mi kaçırdı seni? Kaç dedi.
Annemle alakası yok.
Yo kendim kaçtım.
Annemle alakası yok.
Hiç, aynen, hiç Gülşah'ın alakası bile yok.
Yok abla.
Ee, Özkan abi getireceğim dedi.
Yani her türlü suç işleyip, he?
Annemi karıştırmasın araya.
Özkan abi dedi ki ben her şeyi biliyorum dedi.
Yoksa dağıtırım muhabbeti.
Raporları getireceğim dedi.
Sen bunu biliyor musun?
Evet.
He?
Anlattı bana.
Sizin ailenizde herkes böyle yüz kızartıcı suçlar işlediği işliyor mu? Ya bunu normalleştir.
Kimin ailesi?
Senin ailende mesela sen böyle bir yüz kızartıcı suç işledin mi?
Hayır.
İşler misin?
Hayır.
Niye?
Yaptırır.
O kadar normalleştiriyorsun ki Fatma, sanki çok olağan, çok sıradan, böyle çok e, olmaz yani normal bir şey gibi. Ya senin aklın başında mı? Evde bir kadınla beraber olması, onun üzerine gitmesini kabul ediyorsun. Yüz kızartıcı suçları kabul ediyorsun. Bu kızcağız e, Ahmet'in abisinin evinde kalıyor. Yani aile içi istismar var, bunu da kabul ediyorsun. Ne yiyeceğim ya?
Doğru. Ben çok temizim.
Dün yenilemiştim, bugün yine yeniliyorum. Beyefendi şu anda canlı stüdyoda. Gülşah Hanım'ın üç aylık ve on dört aylık bebeği, hiçbir nüfusta hukuken bir bağı olmayan Ahmet Bey'in ailesi ve Ahmet Bey tarafından o evde tutuluyor. Bakın zaten Gülşah Hanım'ın da bir raporu var. Yani mağduriyet yaşayan bir kadının evde zorla tutulması ve çocuklarının burada kaçırılması falan değil. Bu düpedüz kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve mağdur çocuklara karşı işlenen bir suçtur. Cumhuriyet Savcımızın derhal harekete geçerek bu çocukları o evden alması lazım.
Fotoğraf farklı.
Nüfus kayıtları da şu anda elimizde. Asla bu çocuklarla Ahmet Bey'in bir bağı yoktur. Ahmet Bey stüdyoda, Gülşah Hanım anne canlı yayında.
Bana getirilmesi lazım.
Bu çocukların derhal teslim edilmesi gerekiyor anneye.
O gün yani ben şeye de mesela ablaya da aslında sormak istedim de o böyle bir arada kaynadı.
Esra Hanım.
Yani e, çıkarken Gülşah e, Çocukları almak şimdi çıktı da çocukları almak e, için acaba birinin o konuda bir baskısı mı var?
İstedim abla.
Aman bırak çocuklar burada kalsın diye.
Vay.
Hem o aile içerisinden hem senin ailenden acaba. Gülşah,
Annem bağlanacak zaten.
Esra Hanım bir bakar mısınız?
annem bağlanacak. Şimdi senin hayatınla da ilgili konuşacağım.
Esra Hanım, şimdi e, çocuğu buna vereceksiniz değil mi?
Bakıyorum. Hı hı.
Verecek.
İki gün üç gün sonra arayacak Ahmet'i. Ahmet ben çocuklara bakamıyorum gel al diyecek.
Aramayacağım. Ahmet'ten bana ne ya?
Sen peki ne istiyorsun? Gülşah hiç eve gelmesin mi istiyorsun?
Ahmet'ten bana ne Ahmet'ten?
E, Ahmet, Ahmet
Erkek kalmadı, kala kala Ahmet kaldı bunlara.
Anlatacağım.
Hı hı.
Gülşah ben çocukları verdim.
Hı hı.
Annesine gidiyorum dedi. Beni bir saat sonra aradı gece saat üçte. Dedi ki beni kurtar.
Hı hı.
Aa.
Gittim. Öyle
Abla
Mehmet,
çıkardım ben seni Gülşah
yalan.
Ahmetciğim bunları
oralardan.
Yalan.
geçerken kendi dön de bir...
Ben seni arkanla öyle topladım
Esra abla yalan yalan.
Bir dakika dön aile aile içerisindeki
ama bıktım senden ya. Yeter ya.
Ben bulmadım mı lan?
ilişkilerine bak.
He?
Melahat Hanım'ı bir alabilir miyiz dışarı? Allah aşkına Hülya iki dakika bir dışarıda bir konuşun.
Mehmet abi sen çık.
Ne söylemek istiyorsa söylesin. Ee, senin karın senin abinle de beraber. Şimdi bir dön önce bir kendine bak,
Geleyim mi lan?
O zaman abimle beyazsa D N A alın.
tamam mı? Bir aynayı çevir.
O zaman Esra Hanım yapın madem D N A alın, ne yapayım?
Senin senin aile içerisindeki diğer mevzularını da bana açtırma.
D N A al o zaman.
Rica ediyorum senden.
İşini yap o zaman.
Fatma hayatına girmemiş olsaydı Gülşah'tan bakacak mıydın?
Bık, çoktan bıktım. Bana dedi ki Gülşah git evlen dedi. Benden sana kadın olmazdı. Söyleyin
Peki
Yalan abi
Gülşah.
iki çocuğun...
vallahi yalan.
Gülşah orada.
Yalan sahtekarlık yapıyor.
Bıktım ben, ben ondan bıktım.
Bu var bu.
Bir
Kendi
Çarpılacak ya.
dakika sen karışma.
dedi bana git evlen mutlu ol dedi. Ben öyle evlendim.
Bu var ya Esra abla bu var ya bu karı s*** be.
Şimdi
Ne
Çok iyilik senin
Gülşah'cığım
yapamadın?
için, senin için firar ettim.
Ee, hadi be.
Yalan mı? Sırf senin için yaptım bunu lan senden.
bir dakika, ne için cezaevi? Bir de kendinizi böyle kahraman yapıyorsunuz ya.
Bık lan git artık git. Yeter git hayatımdan.
Bana o çocuklarımı veriyorsun.
Ne olursun git.
İşlediğiniz suçların üstünü örtebilmek için kahraman yapıyorsunuz.
Ben ötmüyorum. Ben ötmüyorum.
Peki Ahmet Bey, iki çocuğun biyolojik babası siz misiniz?
Ben her şeyi yaptıysam yaptım. Nasıl?
Evet. Gerçek babası o.
Bir dakika.
Benim babası.
Ha?
Benim. Ben D N A'm da yaptırdım.
Kardeşim bak bir kere bak bir aklını toparla. Bu soruya verilecek cevap, yani senin gibi Gülşah'la ilgili bir takım iddiaların var ya, hani oraya gitti mağdur edildi falan diye ben hiçbir şey yapmadım.
Gerçek babası o.
Sen bu soruya şu cevabı vermen lazım. Demen lazım ki bilmiyorum. Ama sen çok eminsin. Bu iki çocuğun da biyolojik babası olduğundan eminsin.
Ben şöyle eminim, size onu da söyleyeyim. Nüfus müdürüne, nüfus müdürüne gittiğimizde çocukların bana vekaletini almak istedim. Babası olmadığıma dair benden D N A istediler. Ben D N A verdim, çocukların D N A'sı bana uyuştu. Ben ondan rahatım.
Yalan.
D N A testi yapıldı mı?
Yapıldı.
Yapıldı.
Hastanede yapıldı.
Ahmet çıktı.
İki çocuğun her iki D N A testi yapıldığında, babalığın
Hülya Hanım ne dedi?
Yapıldı.
reddi olduğunda... Ya niye? Ona söyle, sana söylemek istese burada söyler.
Esra Hanım.
Ne yalan söylediğini çok merak ediyorum da o yüzden sordum.
Yok.
Esra abla.
Annen doğruları söylediği için hepiniz buradasınız zaten.
İzmir'e gittiler mi diyor.
Annen yalan söylemiş olsaydı benim kızım bir adamla beraber, bir adamla
Ahmet'le, Ahmet'le diyor Fatma İzmir'e gittiler mi diyor.
İzmir'e mi?
yaşıyor, iki tane çocuğu var dediğinde bunlar buraya
İzmit'e gittik.
Esra
toparlanmazlardı.
İfade vermeye gittik.
abla. Esra abla beni dinler misiniz?
Şimdi Gülşah'cığım iki çocukla ilgili D N A testi yapılmış. Ahmet biyolojik baba benim diyor, D N A testine göre konuşuyor. D N A testi yapılmamış olsaydı yine benim der miydin?
Çünkü
Demezdim.
He?
ondan, ondan abla ondan.
Demezdim. Çünkü ben Gülşah'ı hep sağdan soldan topladım. Arkasından çok
Yalan.
Sağdan soldan topladığım bir kadının karnında bir bebek varsa
topladım.
Yalan söylüyor.
o çocuk dünyaya geldiğinde hiç kimse o çocuğun babası benim diyemez. Ama o kadın sağa sola gitmediyse...
Şunu diyeyim, Esra Hanım bir şey anlatabilir miyim size? Bir şey anlatabilir miyim?
Be.
Annesi yastık kanganla bastırıyor Gülşah ve çocuğu aldırttırıyor.
Doğruları söylüyor diye kızardı
Ahmet,
Evet.
Aha.
Siz kimsiniz ki ya size sığınacak?
e, iki tane
Siz kimsiniz? Siz
Ben kimim?
Ahmet,
kimsiniz?
Doğru, ben kimim?
Siz, siz bakın iki tane küçük çocuğu
Haklısın. Sen açıkla o zaman, açıklaşıyorsun.
Bir sus lan.
elinizde tutarak bu kadının her türlü mağduriyeti yaşatıyorsunuz. Beni burada gelen
Çocuklarını o bırak sen al.
Lan bir sus.
ihbarlardan çok net neler dönüyorsa hepsi ortaya ne
Sen çok biliyorsun.
Al.
yaşatıyorsanız bu engelli bayana niye bu kadar kötülediğiniz, namusuna dil uzattığınız kadını çocuklarını elinde tutarak
Ha, bayana. Bayana mı? O engelli bayan var ya, bir tane kızı var, bir tane çocuk aldı. Kimden olduğu belsiz.
zaten programda bir gün bu üst üste neden nasıl konuşulmaz onu da anlatacağım.
Zaten biz buraya niye çıktık ben anlamadım. Seda abi sen bizi buraya çıkardın, rencide ediyorsun.
Bir dakika.
Bizi aşağılıyorsun burada sen.
Kim rencide ediyor?
Bu,
Ben mi rencide ediyorum?
Aa.
siz evet.
Evet, senin gibilerin ipini pazara düzmeye bayılıyorum, böyle
Tamam rencide ediyorum.
Bize
inci gibi hepinizi,
Evet.
inanmıyorsunuz, onlara inanıyorsunuz.
Evet.
hepinizi böyle inci gibi kardeşim.
Evet. Evet. Evet.